Bahar coşkusuna hazır olun. İçinizdeki bahar coşkusunu canlandıracak DAÜ yirmi üçüncü Bahar Festivali başlıyor. Eğlenceye doyamayacağınız DAÜ Bahar Festivali on yedi yirmi Mayıs günleri arasında sizleri bekliyor olacak. Her yıl olduğu gibi bu yılki festivalde yine dopdolu bir etkinlik programı ile limit yok diyeceğiz. Sosyal, sportif, tiyatral ve kültürel etkinliklerle bezenmiş DAÜ Bahar Festivali on yedi Mayıs Çarşamba günü Mağusa Gelişim Akademisi önünden kampüse doğru uzanan renkli kortej yürüyüşü ile başlayacak. İşte DAÜ yirmi üçüncü Bahar Festivali'nin konserleri. on yedi Mayıs Kimani Marley, on sekiz Mayıs Mor ve Ötesi, on dokuz Mayıs Demet Akalın,
Yollardan döneceğiz galiba. Ah, ah ulan sevda.
yirmi Mayıs Mayra. Halkımıza ve öğrencilerimize açık olacak tüm konserlerimiz DAÜ Stadyumunda saat yirmi ikide başlayacak. Bunun yanı sıra kendinizi renk yağmurları altında bulacağınız Color Fest, DAÜ Dilek Sabancı Karma Futbol Projesi etkinliği, Binde Bir Gece Diyalogları tiyatro gösterisi, Aref İllüzyon gösterisi ve on dokuz Mayıs DAÜ Gençlik Yürüyüşü yine kampüsümüzü renklendirecek. Ayrıca düzenlenecek söyleşilerle Akasya Aslı Türkmen, Cüneyt Özdemir, Gani Müjde, Tuna Kiremitçi, Canan Karatay, Ahmet Çakar, Ertem Şener ve Levent Özdilek gibi birçok isim festivalimizi taçlandıracak. Bahar coşkusunu yaşamaya gönüllü herkesi DAÜ yirmi üçüncü Bahar Festivali'ne bekliyoruz.